Ama emeklilerin içinde katılım bankaları vermiyor. Faiz.
Veriyor ve mesela bugün mesela ben yolda gelirken dinle. Yolda gelirken Kuveyt Türk'ün reklamını dinledim yol. Ben şimdi bu yayınlanacak, reklama girmez inşallah yani. He. Ee, mesela yolda radyodan gelirken Kuveyt Türk'ü dinledim. Diyor ki Kuveyt Türk, e, ey emekliler diyor, maaşlarınızı şeylerinizi Kuveyt Türk'e taşıyın diyor. altı bin lira şey vereceğiz diyor. Ha, bu Muharrem burada.
Hocam biz bin lira aldık. Nasıl olacak? Ha Muharrem orada.
Ne?
Bin lira.
Şimdi git, şimdi git altı bin lira alırsın. Ulan şimdi altı bin lira veriyor şimdi. Öbürü de o zaman bin liraydı, şimdi altı bin lira da.
Bin lirayla geliyor. Bin lira.
Onun, onun nakit yaptığı zaman bin liraydı hocam.
E tamam, şimdi altı bin lira.
Bo bozsun verelim altı bin lira.
Git, git altı bin liranı al. Tamam, anlaşıldı mı? Yani finans kuruluşuna var yani. O yüzden yani faizli bankalardan uzaklaşalım. Finans ve katılım bankaları. Yani faizden uzaklaşalım.
İnşallah.
Yani faiz ateştir, yakar. Faiz zehirdir, zehirler. Rabbim muhafaza eylesin.